Şimdi Hemze harfindeyiz arkadaşlar. Sayfa yirmi üç. Hemze arkadaşlar elifin kısa halidir. Satır çizgisinin üzerinde yer alıyor. Dikkat edin. Ayın ve gayın harflerini hatırlayın. Aynı kafayı yapacağız arkadaşlar. Kafası aynı. Şöyle bir elbise askısının kancasını yapıyorduk hatırlarsanız. Ucu aşağı bakarken satır çizgisine değmiyorduk arkadaşlar. Çenesinden tutup aşağı iniyorduk. Şimdi inmeyeceğiz. Burada bırakacağız. Kancanın ucu aşağı bakıyor. Satır çizgisine değdirmedim. Çenesini yaptım. Hemze. Kancanın ucu aşağı bakıyor. Çizgiye değdirmedim. Çenesini yaptım. Hemze. Kancanın ucu aşağı bakıyor. Çizgiye değdirmedim. Çenesini yaptım. Hemze. Kancanın ucu aşağı bakıyor. Çenesini, e, kancanın ucunu çizgiye değdirmedim. Çenesini yaptım. Hemze. Kancanın ucu aşağı bakıyorken çizgiye değdirmedim. Çenesini yaptım. Hemze. Yani bu çene bakın burada satır çizgisine değdi. Burada değmedi. Bunlar çok önemli değil. Önemli olan harfin satır çizgisinin üzerinde bulunması.